Mehmet.
Günaydın. Ne haber?
İyi. Ya dün akşam için kusura bakma. Öyle trafikte seni dibimizde görünce saçmaladım gibi oldu.
Ziyan yok. Alıştım ben senin o hallerine.
Hangi hallerime ya? Neyi mi gördün?
İşte
Ya adam gibi özür dileyeyim dedim. Burnumdan getirme. Ayıp oldu kız arkadaşına da. İletirsin tamam mı? Neydi adı?
böyle döve döve özür dilenmez bir. Sana ne kızın adından iki. Ben seni niye takip edeyim? Bu da üç. Daha sayayım mı yoksa?
Yeter. Yeter.
Senin hadi kes benim haracı, şu servetin adını bir koymalı. Şapşal numaracı koydun mu ilacı, daldan dala bir durulmalı. Hepsi mi yarısı mı kes benim haracı, şu servetin adını bir koymalı. Bir yol bulmalı. Bul.